Bir ülkede Amerikan Büyükelçiliği varsa o ülkede darbe de mümkündür, iç savaş da mümkündür derler. Çünkü Amerikan Büyükelçileri bulundukları ülkede ne olup bittiğini çok iyi analiz ederler. Daha sonra bu bilgileri Amerika'ya gönderirler. Peki bu işin Türkiye ayağında ne var? on beş Kasım iki bin iki tarihinde bir belge yazıldı. Belgeyi yazan Robert Pearson'dı. Robert Pearson, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi olarak görev yapıyordu. Belgeye seçtiği isim şuydu: Türk Derin Devleti. Robert Pearson, Türkiye'de ordu, yargı ve bürokrasinin derin devlet oluşturduğunu iddia ediyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri bu derin devletin kalbinde yer almaktaydı. Bu derin devlet siyasete sürekli müdahale ediyordu. Amerikalı büyükelçi meclisin dahi derin devletin elinde olduğunu söylüyordu. Hatta yirmi sekiz Şubat sonrası kurulan Batı Çalışma Grubu'nda görev yapmış bir asker Robert Pearson'a bu ülkede derin devletin izin vermediği hiç kimse göreve başlayamaz demişti. Robert Pearson bu cümleleri doğru buluyordu. Necmettin Erbakan'a atıf yapmıştı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın o yıllarda siyasi yasaklı olmasını buna bağlıyordu. Amerikalı büyükelçi işi biraz daha ileri götürüp Türk derin devletinin Anadolu'nun her ilçesine, evet yanlış duymadınız, her ilçesine silah gömdüğünü yazmıştı. Bu derin devlet Mustafa Kemal Atatürk'e derin şekilde bağlıydı ve Kemalizmin izinden gidiyordu. Ama Amerikalı büyükelçi Türk derin devletinin güçsüzleştiğini söylemeyi de ihmal etmedi. Bu görüşe örnek olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar olmasını söylemişti. Halk derin devletin aşırı ulusalcı politikalarının getirdiği ekonomik yıkımdan, dünyadan uzaklaşmaktan sıkılmıştı ve derin devlete mesaj veriyordu. İkinci örnekse Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri üstünden gelmişti. Robert Pearson'a göre bu derin devlet Avrupa Birliği ile ilişkilere karşıydı. O dönemde Avrupa Birliği ile gelişen ilişkileri Türk derin devletinin güçsüzleşmesine bağlıyordu. Amerikalı büyükelçi cümlelerini Türk derin devleti çatırdıyor şeklinde bitirdi. Bu belgenin yazılış tarihi tesadüf değildi tabii. Bir gün öncesinde Ahmet Necdet Sezer ile Recep Tayyip Erdoğan görüşme gerçekleştirmişti. Seçimlerden birinci çıkan Erdoğan başbakan olamıyordu. Siyasi olarak yasaklıydı. Robert Pearson yazdığı belgede Ahmet Necdet Sezer'in derin devletle işbirliği içinde olduğunu da söylemişti. Ahmet Necdet Sezer Anayasa Mahkemesi'nde görev yaptığı yıllarda liberalmiş, daha sonra Cumhurbaşkanı olunca derin devletin isteğiyle daha güvenlikçi düşünmeye başlamış. Ahmet Necdet Sezer hakkında da bunu yazmış belgede Robert Pearson. Erdoğan Ahmet Necdet Sezer görüşmesinden bir gün sonra Abdullah Gül'e hükümet kurma yetkisi verildi ve Abdullah Gül başbakan oldu. Erdoğan-Gül çekişmesi de Amerikan raporlarında yer almıştı. Robert Pearson'a göre Erdoğan milli görüşçü çizgideydi. Parti içinde birçok taraftarı vardı. Abdullah Gül ise liberal çizgideydi ve o da pek çok insan tarafından destekleniyordu. Yani AK Parti iki kutupluydu.
bir Mart tezkeresine Erdoğan'ın evet, Abdullah Gül'ün hayır demesi sonrası Robert Pearson daha da ileri gitti ve AK Parti hakkında bir koalisyon dedi. Yani AK Parti'yi koalisyon olarak değerlendirmeye başladı. Türk ordusu Erdoğan ilişkilerine gelince Büyükelçiye göre Türk ordusu darbecilik dönemlerini geride bırakmıştı. Ama Türk ordusu da Erdoğan-Gül arasındaki çekişmeden haberdardı. T S K elçinin iddiasına göre AK Parti içindeki bu ikilik durumunu kullanarak yönetime dahil olmak istiyordu. Yine Büyükelçinin iddiasına göre Erdoğan bu durumdan haberdardı ve karşılık olarak T S K'nın bütçesini azaltıyordu. Robert Pearson'ın görevi sona erdikten sonra Eric Edelman geldi. Fakat Eric Edelman Robert Pearson'dan çok farklı şeyler söylemedi. Eric Edelman'dan sonra gelen Russ Wilson, işte esas adam bu ve bu adam belgelerinde sık sık Türk Derin Devleti ismine yer verdi. Aslında Russ Wilson'ın büyükelçi olduğu dönem kritik bir dönem. E-Mıhtıra verilmiş, Dolmabahçe'de Erdoğan ile Yaşar Büyükanıt arasında görüşmeler yapılmış, hatta AK Parti'ye kapatma davası açılmış. Russ Wilson bu gelişmeleri sıkı sıkı inceledi tabii. Burada kritik nokta, AK Parti'ye kapatma davası açılmadan bir hafta önce İlker Başbuğ ile Osman Ali Feyyaz Paksüt arasında bir görüşme yapılmıştı. İlker Başbuğ o yıllarda Kara Kuvvetleri Komutanı, Genelkurmay Başkanı olması bekleniyor. Osman Ali Feyyaz Paksüt ise Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili. Bu görüşmeden on gün sonra AK Parti'ye kapatma davası açılıyor Anayasa Mahkemesi tarafından. Russ Wilson bu gelişmeye şu cümleyi kuruyor. Türkiye'de derin devletin varlığı efsane değil, gerçek. Yani Russ Wilson da Türkiye'de derin devletin olduğunu düşünenlerden. Mıhtıralar, kapatma davaları derken Ergenekon davaları da Russ Wilson'ın dönemine denk geliyor. Russ Wilson Ergenekon iddianamesini, ki bu arada bu iddianame binlerce sayfalık arkadaşlar. Russ Wilson'ın okuduğu ilk Ergenekon iddianamesi yaklaşık iki bin beş yüz sayfa. Öyle üç beş sayfa değil. Bu adam bunu okuyup yorumluyor tek tek bu iki bin beş yüz sayfayı ve Amerika'ya gönderiyor. Diyor ki Ergenekon davaları Türk derin devletinin çelik pençesinin sökülmesidir diyor. Aynı Robert Pearson gibi Türk ordusu hakkında da çıkarımlar yapıyor. Bu çıkarımlar daha detaylı, daha derli toplu, daha yere basan şekilde. Diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'nin en saygı duyulan kurumu. Ama bu son yaşanan gelişmeler, ki bu gelişmeler üst üste yaşanıyor. E-Mıhtıra'dır, kapatma davasıdır, Ergenekon davalarıdır. Diyor ki bu gelişmeler Türk ordusunun üstüne gölge düşürdü. Sonra daha da ileri gidiyor ve şöyle bir cümle kuruyor. Türk ordusu terbiye edildi. Erdoğan da değerlendiriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Erdoğan iki bin yediden sonra biraz daha milli görüşçü politikalara yöneliyor. Büyükelçi bu durumu fark ediyor tabii. Diyor ki Erdoğan Avrupa Birliği'nden uzaklaşıyor. Liberal politikalardan uzaklaşıyor. Erdoğan'ın T S K ile ilişkisi ise Russ Wilson'ın açıklayamayacağı bir düzeyde. Çünkü tam o günlerde Aktütün Karakolu basılıyor. on saatin üstünde çatışma sürüyor.
Türkiye sınırları içerisinde. Biz buraya yardım gönderemiyoruz arkadaşlar maalesef on saat boyunca. Ve P K K bu çatışmayı saniye saniye videoya alıyor. Sonra bütün dünyaya yayınlıyor. Bu olay yaşandıktan sonra FETÖ'nün önde gelen basın kuruluşları da T S K güçsüzleşti, askerini koruyamıyor gibisinden üstüne gidiyor T S K'nın. Erdoğan'ın açıklaması merak ediliyor. Erdoğan'ın açıklaması şu yönde oluyor. İlker Başbuğ koruyor. Diyor ki terörle mücadele edeni değil, terörü hedef alın. Erdoğan'ın bu açıklaması sonrası FETÖ'nün en bilinen gazetelerinden Taraf, Paşasının başbakanı diye manşet atıyor Erdoğan hakkında. Daha tarih on yedi Ekim iki bin sekiz. Burada tek dikkat çeken nokta manşet değil tabi. Buraya koyacağım haberi, şu an karşınıza gelmiş olması lazım. Taraf diyor ki, FETÖ'cüler yani, daha önce de Yaşar Büyükanıt'ı korumuştu. Şimdi İlker Başbuğ koruyor. Ve bu doğru. Türkiye operasyon yapıyor Irak'a. iki bin sekiz yılı Güneş Harekatı, sonra çekiliyoruz. Mecliste diyorlar ki A B D baskısıyla çekildiniz, başarısız oldu harekat. Yaşar Büyükanıt da diyor ki T S K'yı bununla suçlamak hainliktir, zarar vermektir. Bunu doğrulayın, üniformamı çıkarayım diyor. Erdoğan bu cümle sonrası diyor ki paşam gerekeni söyledi, kanıtlayın, ben de siyaset elbisesini çıkaracağım diyor. Yani gerçekten de Erdoğan'la Yaşar Büyükanıt arasında böyle bir yani samimiyet oluyor. Ama Yaşar Büyükanıt e-muhtırayı veren kişi. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olmasın diye. Erdoğan Büyükanıt'ı savunuyor. Sonra İlker Başbuğ'u savunuyor. En son FETÖ gazeteleri Erdoğan'a saldırıyorlar bu şekilde. Bu noktada Russ Wilson çark ediyor. Olayları anlayamıyor benim gördüğüm kadarıyla ki biraz da haklı. Çünkü Erdoğan'ın T S K ile medyaya yansıyan sorunları var ama T S K'yı da destekliyor bir yandan. AK Parti'deki liberal kanada rağmen Avrupa Birliği ile ilişkileri bozacak adımlar da atıyor. Russ Wilson şöyle söylüyor kendince, son yorumu yapıyor, şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türk ordusu yeni bir komplonun içinde. Yani Türk ordusundan çekinen bir yorum yapıyor ve görevi sona eriyor. Russ Wilson'dan sonra gelen James Jeffrey bu konuda bombayı üstüne alıyor. Ve aslında James Jeffrey Türk ordusunu enine boyuna değerlendirmek zorunda kalıyor. Gruplara bölüyor, ne yaptığını anlamaya çalışıyor, Erdoğan'la ilişkisi hakkında yorumlar yapıyor. Biz de bu kadar biliyoruz. iki binden iki bin ona kadar sızdırılan belgelerde geçenler bunlar. Bu süreçte görev yapan dört Amerikan büyükelçisi de Türkiye'de derin devlet olduğunu düşünüyor ve buna göre rapor yazıyor. Peki sizce Türkiye'de derin devlet var mıydı? Veya şu an var mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda Amerikan belgelerinde Türk ordusuna bakışı ve İsrail meselesini konuşacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz YouTube algoritması öne çıkarsın diye beğen tuşuna basabilir, bu tip videolardan haberdar olmak için abone olup zili açabilirsiniz. Abone sayım bir kişi artınca bile gayet mutlu oluyorum. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.